Niye böyle ya? Aa! Buralarda var mı melek? Aha. Bir yerde melek mi var sanki? Orada bir yerde tuzağa düşmüş melek var. Onu kurtarmaya gidiyorum ben. Bu nereden geldi lan? Tamam. Üçüncüsünü de kurtar. Ne yapma kurtulmuyorsun oğlum? Manyak mısın? Evet, dördüncüyü de kurtardık. Bak bak. Buldum bir tane daha. Tam 5 tanesi gitti. 5 tanesi kaldı da. Kaldı geriye 4. Kim? 3 tane kalacak bunlardan. 7. Aha. Bir tanesi burada. Şuradakini kaçırmışız. 8 kaldı geriye 2. Burada da yok. Aha. Buldum vallahi buldum. Tower nereye koymuşlar arkadaş?
Son bir tane kaldı ama. Son meleği de bulduk kızanlar. Bakın burada görünmüyor. Buradan aşağıya inip tersinize dönmeniz gerekiyor. Çok acayip bir yere yapmışlar.
It's finished. I know, Horseman. If there are more angels who are suffering, they are beyond us both. Take this. Heaven rewards those who serve justice.
Evet, Sunder aldık kızanlar. Evet arkadaşlar, hem Beta Kritik kanalı hem de Oyuncu Rehberi kanalı olarak hem eğlenmeniz için, güzel vakitler geçirmeniz için hem de bir eşya aramaya zaman harcamamanız için veyahut oyunlarınızı %100'leyebilmeniz için oldukça vakit harcıyoruz, oldukça emek veriyoruz ve vaktimizin birçoğunu bu uğurda harcıyoruz arkadaşlar. Belki de özellikle rehber videoları için çok fazla zamanı size hediye etmiş oluyoruz. Belki de saatler hediye etmiş oluyoruz. Onlarca saat hediye etmiş oluyoruz. Ve bunun karşılığında 10 saniye, bilemediniz 30 saniye süren bir zamanınızı, 30 saniyelik bir zamanınızı bizim için feda etmenizi istiyoruz. Size o kadar zaman hediye ettikten sonra. Ne için bunlar? Birincisi abone ol, ikincisi ise beğen tuşuna basmanız. Bakın bir sürü zaman hediye ediyoruz size. Karşılığında bir dakika bile sürmeyecek bir zaman istiyoruz. Yani çok zor olmamalı diye düşünüyorum. Bunu istiyoruz. Başka da hiçbir isteğimiz yok. Eğlenmenize bakın. Keyfinize bakın. Çayınızı, kahvenizi için. Efendime söyleyeyim. Eşyaları aramayın. Yani gelin, videolarımız var zaten. Ya da zamanınızı tüketmeyin. Eşya arayacağım, bulacağım, oyunumu %100'leyeceğim diye. Gelin videoları izleyin. Karşılığında da bir beğen, bir abone ol tuşuna basmanız yeterli. Yani çokmuş gibi <laughs> görünebilir istediklerim ama azdır herhalde ya. Evet. Eğer abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu ederseniz, eğer bunları da yapmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın.